Ama Osman Kavala e, Erdoğan'ın sarayında esir alınmış durumda ve e, ne hukuk, ne adalet talebi, ne Avrupa'nın e, yaptırım tehdidi, ne işte muhalefetin sözleri e, Osman Kavala'yı çıkarmaya yetmiyor. Ortada delil yok, hukuk yok, kanıt yok, tanık yok. Bir e, Erdoğan'ın kafasında bir şey var. E, Soros beni devirmeye çalıştı. Bunun için de Osman Kavala'yı kullandığı e, ön yargısı var ve o ön yargı yüzünden dört yıl aşkın süredir yatıyor Osman. Ve e, şimdi yani bütün dünya, Türkiye bu esiri nasıl kurtarırsın derdinde. Yani e, sembol bir dava. Erdoğan için olduğu kadar tabii hepimiz için sembol bir dava. E, ve bu öfke, bu kin bitmiyor. Yani şöyle söyleyeyim Altan, bugün yirmi altı Kasım, benim e, tam altı yıl önce e, işte tam bugün tutuklanmıştım.
Evet.
Yani ifade vermeye gittik savcıya ve savcı dört saat ifademizi aldıktan sonra tutuklanmamıza karar verdi. İddia siyasi casusluk. Ee, kanıt var mı? Yok. Ee, tanık var mı? Yok. Peki neyle suçluyorsunuz belli değil. E, düşün şimdi yani altı, altı yıl geçmiş aradan. Şimdi bugün tekrar duruşmamız var. Bu sefer Gezi'den, yani oradan tutturamadık. Daha doğrusu oradan mahkum ettik. Ee, şimdi bir de Gezi'den, Gezi'yi örgütlemekten yargılayalım. Şimdi ben de Osman Kavala ile aynı duruşmada sanık durumdayım.
Evet.
Ee, yani ve işte siyasi casusluk. Şimdi açıp bakıyorsun altı yıl sonra ülkenin haline. Ee, sabah Metin Gürcan tutuklandı. Sabahın beşinde evini bastılar. Suçlama ne? Siyasi casusluk ne olabilir? Yani her gün ekranda olan bir insan, Deva Partisi yöneticisi vesaire. Sonra bakıyorsun doktorların yürüyüşünü engellenmiş. Bir bakıyorsun H D P'liler tutuklanmış. Bir bakıyorsun işte e, Gezi davası aynı şekilde iki ay atıyor. Bir bakıyorsun Türkiye'ye yaptırım gelecek şimdi otuzunda Avrupa Konseyi toplanacak. E, yani dolayısıyla e, son tur beklediğimiz gibi, yani son tur dediğim hükümetin son turu işte vuruşarak çekilme. Yani gideceklerini görüyorlar ve ne kadar zulmedersek, ne kadar baskıyı artırırsak bunu o kadar geciktiririz gibi bir teşhis var. Başka hiçbir açıklaması yok.